Için bunu yeşil muzla yaptık ama bu yeşil muzla yapacağız.
Abi bana yorum atmazsan evini bombalarım ve fakir kalarsın.
Menteyle değil, bir Uganda yemeği, yeşil muz ve etle yapılan bir yahni diye bir
Kimse bana zorla böyle yorum at. Abi bak. Oğlum kim yazıyor böyle yorumu? Dostlar yeni bir kazak değil ki.
Daha sonra Çin mutfağında biliyorsunuz bu tip ananas çok kullanılıyor.
Yani bugün sizlerle beraber böyle kaçacağız bir yer, bir şey oyunu oynayacağız.
Ananas ve karidesle yapılan Tayland'da bu çünkü Tayland'da daha çok Hindistan cevizi falan da, gerçi bunda da olabilir ama Çin'de de yapıyorlar.
Yani sizinle beraber arkadaşlar. Yani kim yaparsa, böyle bir oyun yaparsa telefondan hazırlamam.
Acayip. Biraz daha körili olabilir diyor. Evet, Tayland'da biraz daha çok.
Yani videoyu beğenin. Yani o yüzden
Sonra dedik ki tabii ki Kuzey Afrika Akdeniz'i de atlamayalım. Fas'tan güzel bir tajin.
başlayabiliriz.
Bizim mutfağımıza da çok yakın bir lezzet.
Arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Başladık şimdi.
Çünkü içerisinde taze kayısı kullanılarak yapılan kuzuyla kayısının birleştiği bizim mutfağımızdaki yemeklere de yakın bir yapı tarzı yemek.
Arkadaşlar bakalım neymiş, doğru tarifi kim söyleyecekmiş. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bak bana geyrek yorum atmışsın.
Ben destek yaparım tabii, tajini biliyorum ama.
Tamam. Tamam.
Sen tajini sen yapıyordun ben şey yaptım.
Sen bu oyunu bulduysan ben sana yorum atacağım.
Bir de yaptım, İran yemeği. Tatlı bakarken dedik ki ya burada elma yok. Tatlı bakarken Rusya'dan Peşyonye Yabloki diye bir yemek bulduk. Hepsini açıklayacağız.
Bum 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 bum.
Bir elma dolması ama tatlı olarak servis edilen bir elma dolması.
Bak.
İçerisinde de kuru üzüm, ceviz, bal, tarçın gibi ürünler var. Ve enteresan ürünlerden biri, biz her zaman diyorduk ki aşure dünyada örneği olmayan bir ürün fakat çok enteresan Norveç'te, hatta İsveç'te de var dediler bunun için.
Ali. Doğru mu? Kazanacağım lan. Sen bunu nasıl yaptın ki?
Fruit
Oğlum garip bir...
bir elma kuru meyvelerle yapılan bir elma çorbası.
Ege ne biçim bağırma lan öyle, korktum lan.
<laughs> Hayır.
Tatlı öncesi veya tatlı olarak da yeniliyor. Üzerinde de bir krem şantisi var.
Korktum aşkım.
Kuru meyveleri karıştırıyoruz ve onlar böyle hafif kıvamlı, boza kıvamında bir taşı tekrar getirebilecek meyve çorbası yapıyoruz.
Abicim. Hayır. Hayır. Bana böyle bir şey. Oğlum arkadan da bu kas sesi geliyor.
Bugün sizden isteyeceğimiz 9 yemek bunlar. Ve süre 45 dakika olacak.
Arkadan da bu kas sesi geliyor.
Başarı. Senin şimdi şu an bakabilir miyim?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Yok, şöyle Yoğun
Niye kaybettim ki ben şimdi? Arkadaşlar tekrardan bak.
Yoğun zaten bu. Yoğurdu
Bak bu sefer kazanacağım bak.
Sütle.
Hı.
Bizim bu yoğurt. Aynen bu. Arkadaşlar
Yapıyorsun değil mi? Bak bu sefer yorum atacağım sana.
portakallı ördeği konfi mi pişiriyoruz yoksa konfi? 3, 2, 1, başlayın. Ben bunu alıyorum.
<laughs>
Teşekkür ederim. Barış, yesin ne aldı?
Kırmızı elma dolması. Tamam.
Elma. Başlıyor muyuz? Muzlu yani. Portakallı ördeği alan mı oldu? Furkan mı aldı? Kim aldı? Ben de bunu alıyorum.
Oğlum Oo, hırsızdan önce gidiyor oğlum adam.
Alsın istiyorum.
Gidiyorsun. Daha çok şükür. İçinden nasıl geçti? Zıpla. Abicim zıpla. Hemen zıplıyorum. Olamaz, hayır. Buradan araba geçiyor. Ölecektim. Yapacağım bu sefer. Ah. Ah! Az kaldın ölecektim. Ba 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 ba.
Çıkartıyorsunuz kolyozdan. Orada genelde
Bomba. Bombaların. Tekrardan uçağa bindik arkadaşlar. Bu sefer gidiyoruz. Bu sefer yine helikoptere bindim.
Kesiyorsun balıkla
Şimdi helikopter nasıl uçuyor lan?
koyuyorsun. Biraz
Oğlum helikopter sandım. Buraya girer. Bu neymiş? Buraya bütünü. Burası neresi? Hayır. Hayır. Denizin içinde bana böyle bir şey mi bıraktın? Yok yok abi. Abi denizin içinde, havuzun içinde araba mı olur?
Hindistan cevizi anlatıyor galiba.
Çok saçma. Çok kötüyüm. İnsan çok kötüyüm. Böyle bir şey olamaz. Hayır. Ben böyle nasıl girebilirim? Olamaz. Ah! Kameramı bitireyim. Niye böyle yaptım şimdi? Yok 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 abi. Abi çok zor oynuyorlar. Diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Ben oynamıyorum. Annem uyuyor. Ben acaba oynamazsam ben ne olurum? Tabii ki <laughs> ışıklı telefonumu alırım. Bu ne oğlum? Yeri kazarken oyun. Evet. Bu kadar. Yani onu oynuyorum, sildim. Yani koymuştum yani sildim. Arkadaşlar. Çocuklar özel yazıyordu. Ben de sildim. Hayır, çocuklar özel değil. Yani bir tane My efsane bir oyunu. Minecraft. Eğer Türkiye Minecraft'tır. Japonya. <laughs> Giriyoruz arkadaşlar. Minecraft oyunumuza biraz oynayalım. Yani basit. Gece gece yazmış. Gece gece oyunu oynatıyorsunuz bana. Hadi.
Oğlum niye olmuyor? Oğlum şarjım az. Çok kötüyüm. Şarjım sıfır. Arkadaşlar diğer tona giriyor şu an. Evet bencim ne konuşuyoruz? Evet bencim ne konuşuyoruz? Aha. Evet bencim telefonun çalıyor. Bastık düğmeye. Evet.
Hemen başlayacağına başla, sonra çıkarsın, sonra yine ayarlayacağız.
Arkada.
Bak pirincini
Evet ne yapıyorsun ben?
Pilavı gir, sonra tavuğunu gir.
Böyle.
Pilavım da kanka onu alayım.
Hadi bakalım sen ne yapıyorsun bakayım? Evet oturuyormuşsun. Yani basit yani seninle konuşmak için böyle mi yapıyoruz? Hayır demek ki öyle mi? Ha sen öyle konuşuyorsun galiba. Ha sen İngilizce mi konuşuyorsun Türkçe mi? Türkçe konuşuyor.
Kim ulan, kimle konuşuyorsun sen?
O zaman bakalım.
Çıkarsana. Bence çok ince yapıyorsun.
<laughs> Sen de bu çok komik değil mi? Yani sen de gülüyorsan her taraftan, yani sen de böyle bir şey yaparsan. Yani ben de senle konuşurken hep böyle mi yapıyoruz aynı aynı?
Bir Fiji yemeği açıkçası Hindistan cevizli, Hindistan cevizi sütlü ceviche tarzı yapabiliriz.
Çıkar şapkanı bakayım. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Balıklar
Sen bıyık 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 gibisin ha.
Biraz daha büyük olabilir. Malzemeler birbirine yakın.
Öyle mi?
Ekşi, asit.
Telefonu kapattı.
Gelecek. Tamam. Hindistan cevizi sütünden de tatlı gelecek. İçinde lime tadı gelecek. Önce marine ediyorsun, sonra direkt malzemelerini
Dedim yapıyor. Kitap oku.
Ver ver bağırma.
koyuyorsun zaten. Tamam. Süslemede de o gereken malzemeleri koyuyorum.
7'de kalktın yatsana.
Tamam.
Anne bak külük.
Sezer, bunu vuralım, ona beraber gireriz.
Niye?
Sen benden ne istiyorsun o zaman?
Şu neymiş? Bu ne?
Ne bileyim dükkanda şeyden verdim.
Baharatlarımı kavur kanka. Ben tavuğu gireceğim ondan sonra.
Nerede aldın bunu?
Dükkandaydı.
En azından dur. Karidesi ben yapayım,
Ben niye hiç
İşte.
pilavı gireyim, baharatlarını kavurayım.
görmedim bunu?
A!
Oradaydı anne.
He?
Dükkandaydı.
Kırıldı.
Anlamadım.
Dükkandaydı yavrum, nerede o?
Kırıldı.
Kim getirmiş sana onu?
Kırıldı.
Bilmiyorum. Bir arkadaş diyor.
Kırıldı. Abi kırıldı.
Cemo'ya veriyordu. Diye koyarım
Manyağa bak.
O.
kenara.
Ha. Çok güzel olmuş.
Ha, sen baksana. Cemo'ya vereceğim götür.
Ayaz.
Telefon var, sen 7'de kalktın yeter.
Sen ne konuşuyorsun? Yani neyse arkadaşlar. Ye ye ye. Aa kitap okuyor, sus dedi. Sus dedi bakın. Öyle dedi. Neyse sessiz olur. Hadi ben okuyor mu?
Ne yapıyor lan? Uyuyor. Telefon konuşuyor. Sen konuş konuş. Oğlum bu telefonla konuşuyor. Ne yapıyor? Bir kitabı konuşuyor. Hep kitabı kapatıyor yani. Kitap okuyor da konuşurken yapıyor.
Önemli olan elmayı incecik içine almak.
Yani bakalım ne yaparsa onu yapsın arkadaşlar.
Çok ince alman gerekiyor ki büzüşsün.
Ebenin al.
Bütün notlarını buraya yaz. Fırına giriyor.
Kulağına bir şey söyle. Ebenin al. <laughs> Hayır, evet dedi.
Hiçbir parça daha.
Hayır, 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 hayır.
Evet, çok
Hayır, hayır, hayır.
Bütün malzemeleri içine
Pilav tamam şu an.
Hayır, hayır. Sen bunu sanamazsın.
Pilav şu an şey, pilav tamam.
Hayır.
Benim yaptığım kızaracak. Yandan diğer taraftan altına sos yapacağım, ondan sonra arkasına geçeceğim bu pişene kadar.
Arkadan müzik çalıyor. Tamam. Kapat. Evet şimdi.
Siz bunu net görmüş müydünüz?
Bak yine müzik çalıyor.
Hayır, içini temizleyeceğim, içine doluyordu. Kapağı yoktu diye hatırlıyorum.
Heh, tamam kapattım.
Şuradan iki tane yeşil dal çıkıyordu.
Sen ben yani biraz G20 eksik G20.
Tamam. Ne dalını hatırlamıyorum.
Bu ne? Bu ne oğlum? Pizza! Bana da ver, sen çok yedin. Bana da. Vallahi pizza canım istiyor. Vallahi. Bu ne? Ya geğirirken böyle o lapı. Ya arkadaşım ekran simsiyah beyaz oldu abicim. Arkadaşlar. Oğlum bu kadar bembeyaz oldu.
Buz açmanın yolunu biliyor musun? Kanka vura vura açmak lazım. Şöyle.
Saçma.
Abi onlar da çok. Buradan köşelerden şu tarafına bak. Vura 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 patlamıyor.
Oho.
Satırla mı direkt?
Yani bu mama mama mama.
Bak satır ama sert değil bak. Yavaş yavaş vura vura. Sonra en son bir sert vuracaksın, açılacak ama bunlar çok sert.
İrem sor şefe ne istiyorsa söylüyor bak. Lütfen. Ben bunu sordum bana dedi bunu da içinde kullanacaksınız dedi falan.
Hayır, hayır yapma. Yapma.
Hani sor.
Sadece bir şey daha sorsana. Ben sadece onu sor.
Gel sor işte sor. Ben sordum şimdi sana sende bir sıram var gibisine sor. Gel.
Hayır.
Balıkları hiç Hindistan cevizinde. Sadece asitte pişirip mi sonra birleştirip
Evet. Aa. Tamam mı İrem?
Ya.
Yeter, telefonumu ver.
Hayır.
Telefonumu ver.
Hayır ya. Hayır. Evet arkadaşlar bu kadar yeter değil. İki tane bir şey oynadık zaten. Yemek yemeye kalkıyorum. Görüşürüz.
Kapat ver.